Elazığ 6 Şubat 2024 depremlerinden büyük ölçüde etkilendi ve bu tarihten sonra ev bulmak imkansız hale geldi diyebiliriz. Yakın zamanda üniversiteler açılacak. Öğrenciler öğrenci evi bulabilir mi bilmiyoruz. İzzetpaşa Mahallesi'nde bir örnek öğrenci evindeyiz. Yanımızda emlak uzmanı İhsan Babürhan var. İhsan Bey, öğrenciler ev bulmakta zorlanıyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi belirttiğiniz gibi Elazığ depremi aslında 2020 itibariyle başladı. Biz ilk Elazığ depremini 2020'de yaşadığımızda onunla beraber bu kiralık ev problemleri yaşamaya başladık. O aşamaya kadar insanlar nasıl olsa işte aile tutmazsa öğrenci tutsun mantığıyla hareket ediyorlardı. Ama biz Elazığ depremiyle birçok evi ağır hasarlı olarak görmeye başlayınca insanlar arz talep dengesizliği yaşandı. Yani eskiden talep azdı, ev çoktu. Bu sefer ev olmadı, talep arttı. Onun için dediler ki ya öğrenciye gerek yok. Nasıl olsa ödemede zorluk çekebilirler, evi kötü kullanabilirler, evde problem yaşayabiliriz. O zaman ne oluyor? Ailelerde daha büyük bir talep var. O zaman biz öğrenciye vermemeye başlayalım. Orada sonrasında TOKİ'ler yapılmaya başlayınca yine evler artmıştı bir nebze. Ama Maraş depremiyle beraber 11 ili etkileyen bir deprem, çevre illerde Malatya, Adıyaman, Diyarbakır gibi illerin aslında bizim kozmopolik olarak aile yapımıza uygun olması, akrabalarımızın birçoğunun o illerde olmasıyla beraber oradan bir göç aldık. Yani bizdeki TOKİ rahatlatmıştı ama o depremle beraber buraya büyük bir göçün olması bu sefer ne yaptı? Elimizdeki stokları daha da tüketmiş oldu. Bununla beraber zaten artık hiç bulamaz olduk. Yani yaklaşık son birkaç yıldır öğrenciye kiralık ev verdiğimi ben hatırlamıyorum. Çünkü aile diyor ki artık öğrenci bu ekonomik durumda ödeyemez, zorluk çıkarır, bize problem yapar. Onun yerine zaten aileler talepte bulunuyor. O olmazsa diğeri oluyor, o diğeri olmazsa diğeri. Nasıl olsa zaten talep fazla, o zaman biz öğrenciye vermeyelim diyorlar. Şimdiki durumda zaten öğrenciye baktığımızda 2000 lira burs alıyor. Yani şu anda içinde bulunduğumuz ev bile ev sahibi 13 bin lira istiyor. Yani şu anda değerlendirdiğimizde 6 öğrenci bursunu birleştirmiş olsa kirayı ödeyemiyor. Yani daha bunun yemesi, içmesi, doğalgazı, elektriğini dahi saymıyoruz. Yani böyle bir durumda zaten öğrenci için hayal olmuş oldu. Eskiden insanlar üniversiteyi kazandığında aileden uzakta gittiğinde ayrı bir eve çıkacağım. Aslında bu öğrenciler için bir avantajdı. Neden? Hayatın zorluğunu öğreniyorlardı, ev idaresini öğreniyorlardı. İşte yemek yapmayı, bulaşık yıkamayı öğreniyorlardı. Yani aileden çıktığında rahat bir şekilde yetişmişlerdi.
Birey olarak yetişebiliyorlar.
Tabii ki hayatın zorluğunu aslında ilerleyen zamanlarda bir yuva kurduğunda, aile kurduğunda o zorluğu da öğrenmiş oluyordu. Sadece bu öğrenci evini biz hani oturma olarak görmeyelim. Aslında Topluma kazandırma anlamı da vardı. Niye? Dediğim gibi öğrenci yemek yapmayı öğreniyordu. Hayatında hiç yemek yapmamış kişi. Hayatında bir bulaşığa dokunmamış öğrenci bulaşık yıkıyordu. İşte kıyafetlerini yıkayıp kıyafetlerini ütülüyordu. Bu güzellikleri de vardı. İşte gecenin bir yarısı acıkınca işte makarna yapıyordu. İşte arkadaşlarını davet edip bir araya gelip muhabbet sohbet ediyorlardı. Belki ülke gündemine dair, belki de toplumsal yapıya dair bir topluluk da oluyordu. Yani bu şekilde bir muhabbet ortamı ama şimdi artık bunlar da kalmadı.
İmkansız hale geldi.
İmkansız hale geldi. Ne oldu? Böyle olunca da insanlar artık yurtlara talep etmeye başladı. Şu anda devlet yurdu aylık 900 TL ödeme, sabah kahvaltısı, akşam yemeği var. Böyle olunca da insanlar diyor ki artık biz eve çıkamıyoruz, bari yurtlarda kalalım.
Peki Elazığ'da KYK'lar biliyorsunuz sınırlı kontenjanları var. Özel yurtların da fiyatı çok yüksek, öğrenciler karşılayamayabiliyor.
Evet.
Ne yapsın bu öğrenciler?
Yani ben şunu görüyorum, bazen böyle telefonlar bize geliyor, işte İhsan Bey elinizde kiralık daire var mı diye, mümkün olduğunca olmuyor. Yani üst segment daireler geliyor genelde. Şimdi diyor ki o zaman ne yapalım abi diyor, yani biz yurt çıkmadı, evde bulamıyoruz. O zaman biz ne yapacağız? Yani üniversite okumayalım mı diyorlar. Gerçekten anlıyorum, çok iyi anlıyorum. Biz de üniversite yıllarından geçtik. Onları da anlayabiliyoruz. Şimdi ben de düşündüğümde öz eleştiri yapıyorum. Biz kiralık daire vermezsek, yurt stoğumuz yetmez, yurt stoğunu karşılayamazsak, ekonomik durumdan dolayı ailesi özel yurtlara yerleştiremezse bu çocuk ne yapacak? Yani üniversite okuyamaz hale gelecek. Peki ne yapılabilir? Devlet yurtları arttırabilir. Onun yerine böyle daha küçük evler yapabilir, öğrenciye yönelik kiralık, işte öğrenciye kiralık ev verene destek verebilir. Buna benzer aslında kampanyalarla biz ne yapabiliriz? Öğrenciyi biraz daha topluma kazandırabiliriz aslında.
İzzet Paşa Mahallesi'nde bulunan yaklaşık 140 metrekare olan bir ev 13 bin liraya kiraya veriliyor. Bundan önce şu an ev boş. Bundan önce öğrenciler kalmıştı. Şu an 13 bin liraya ilanda. Bu ev hakkında bilgi alabilir miyiz İhsan Bey?
Şimdi dediğiniz gibi 140 metrekare yaklaşık 3+1 bir dairemiz. Bu ortalama 35 yıllık bir daire. Şu anki enflasyonist ortamda baktığımızda öğrenciler için neredeyse bir imkansız hale geldi. Şu an Elazığ özelinde değerlendirecek olursak Elazığ'da toplamda öğrenciye verilebilecek daireye baktığımızda toplamda 6 tane var. En düşük fiyatı 7,5, en yüksek fiyatı 21 bin liradan oluşuyor. Bunların yaş ortalamasına baktığımızda binaların 30 yaş altı neredeyse bina yok. Yani şu anda dediğimiz gibi artık imkansızlaştı. Öğrenci evi neredeyse yok oldu. Yani bir devir sona erdi. Artık öğrenci evi devri sona ermiş oldu. Temennimiz inşallah dediğimiz gibi sadece bu ev değil, topluma kazandırma, sosyal alanlara kazandırma görevi de var. İnşallah tez zamanda devlet dediğimiz gibi yurtların dışında evler de yapar. Kirayı ev sahiplerine öğrenciye verdiğinde destek sağlar. Buna benzer projelerle inşallah öğrenci evleri arttırılır ve bu güzellikler artık tekrardan yaşatılmış olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.